Uyan bakalım tatlım. Atölyeye gitme zamanı. Bir kafa seçelim. Bu Lisa'ya uyuyor. Aynaya bak. Aa, hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Üzgünüz, unuttuk. Yeni bir yüz çizelim. Şimdi Lisa'yı tanıdınız mı? Birkaç parça kumaş keselim. Yarıları dikelim.
Wow.
Bir etek giydirelim. Bir kolye ekleyelim. Bebek Lisa, Springfield'da güne başlıyor. Marge Simpson kızıyla parkta yürüyordu. Piknik için güzel bir gün. Değil mi bebeğim? Neredesin Homer? Geliyorum. Aa, zar zor getirdim. Homer, bunları ne yapacaksın? İhtiyacım var işte, göreceksin. Homer, bebeğe de yiyecek bir şey aldın mı? Tabii ki. Küçük kola, küçük patates kızartması. Oo. Lisa nerede? Ebeveynler tartışırken Lisa çöpteki canlılarla arkadaş oldu. Aa, Lisa beni çok korkuttun. Olamaz. Yemeğim. Biraz yumuşak kil alalım. Eldiven giymeyi unutmayalım. Bir damla turuncu ekleyelim. Birlikte yoğuralım. Bir balık gövdesi yapalım. Yüzgeçler ekleyelim. 2. Hayır. Önünde 3 göz var. Sihirli balık, sen nereden geldin? İzle ve öğren tatlım. Sana nasıl yapıldığını göstereceğim. Baba oltaya attı ve... Bir yengeç mi? Woohoo! Bugün benim şanslı günüm. Ama baba, bu bir balık bile değil. Nasıl böyle bir şey söylersin? Onu dinlemeyin Bay Yengeç. Şimdi kendin bir arkadaş yakala. Lisa bir olta attı ve birdenbire bir mutant balık ona doğru yüzdü. Beni yemeyecek, değil mi? <laughs> Artık balık tutmanın güzelliğini anlıyorsun tatlım. Lisa atölyeye geri döndü.
Hello, hello.
Bir kafa seçelim. İşte burada, kızımız bu. Kırmızı elbiseyi giydirme zamanı. Eyvah, boncuklar düştü. Endişelenmeyin. Kolyeyi takalım. Zaman geçti, kız büyüdü.
Yes.
Lisa tüm zamanını ders çalışarak geçiriyor. Lisa, oynamak ister misin? Oyunlar zaman kaybı. Oh, yine çok gürültü var. Lisa, top oynamak ister misin? Olmaz. Kitabımı okumayı tercih ederim. Ama bu da ne? Gökkuşağı ponisi mi? Vay canına, böyle bir misafir dikkatinizin dağılmasına değer. Bu eğlenceli. Lisa binicilikte harika. Şşş, sessiz ol unicorn. Kütüphanede çok gürültü yapıyoruz. Aniden Lisa uyandı. Neredeyim ben? Sanırım çok fazla çalıştım. Kırık bir bebeğin görünümünü değiştirelim. İşte kutu. Stacy çocuklara açık bir pencereden bakıyor. Herkes yeni bebek için çıldırıyor. Homer Lisa'yı oyuncakçıya getirdi. Baba, eğer çok çalışırsan bana bir bebek alacağına söz verdin. Of, bu bir telefon numarası mı? Ben milyoner değilim ama baba, bana söz verdin. Mağazaya bir canavar geldi. Bu sen misin Homer? Uzun zaman oldu. Dostum, hadi arayı kapatalım. Ah! Ne? Bu ne böyle? Herkes nerede? Canavar nerede? Onu siz mi dışarı attınız?
Huh?
Beni kurtardın. Bunun için bu bebeği hak ettin. Yaşasın. Bu hayalimdeki bebekti. Teşekkürler. Lalilu'nun sihri yumuşak kili kontrol ediyor. Düğmeleri ekleyelim. Bir halka ve küpe iğnesi takalım. Bunu duymak için sabırsızlanıyorum. Lisa'nın hobisi caz. Pratik yapma zamanı. Lisa saksafon çalmayı çok seviyor. Sık sık yüksek sesle çalıyor. Olamaz. Yine mi?
Oh man.
Kulaklarım.
Whoa.
Bebeğim çok yetenekli büyüyor. Teli keselim. Peruğun iskeletini şekillendirelim. Ayakkabı ölçüsünü alalım. Kim peruğunu, burnunu ve ayakkabısını burada unuttu? Lisa dinleniyor ve okuyordu. Alo, dinliyorum.
Buna inanamayacaksınız. Dahice bir şaka buldum. Bart, beni rahatsız etme. Kuryenin yeni elbisemi getirmesini beklediğimi göremiyor musun? Tamam, zaten sana fazla anlatmak istemiyordum. Buraya bırakın. Teşekkürler.
Yeah.
Lisa, bu sana. Yaşasın elbisem. Bir dakika. Bu nedir? Bir peruk ve palyaço ayakkabısı. Bu bir hata olmalı. <laughs> Lisa bir palyaço. Aa, seni küçük yaramaz. Bana şaka yaptın. Koru kendini.
Uh-oh.
Artık herkes gerçek palyaçonun kim olduğunu görebiliyor. Merhaba Lisa. Eski yüzü silelim. Lisa muhteşem bir dar elbise giyiyor. Aa, çok güzel gözleri var. Ve kirpikler. Tatlım, biraz saça ihtiyacın var. Lila mı, sarı mı? Cevap açık. Her zamanki gibi kendine has saç modeli.
Wow.
Lisa çok çekici. Marge bir piknik düzenledi. Bugün buraya Lisa için en iyi üniversiteyi seçmeye geldik. Ve biraz sosisli sandviç yemeye. Şimdi değil. Lisa tatlım, nereye gitmek istersin? Hiçbir yere. Çalışmak ve kendimi geçindirmek istiyorum. Ne? Aa, bu çok sıcak. Piknik bitmek zorunda kaldı ve Homer pantolonu yanarak koşuyordu. Öyleyse Lisa, babanla konuşmamız gerekiyor. Ne diyorsun Homer? Bebeğimiz zaten yeterince büyüdü.
Yes.
Teşekkür ederim. En iyi ebeveynlere sahibim. Yemek hazır mı?
What?
Birkaç tahta üzerinde çalışalım. Bir kürsü yapalım. Üzerine mikrofon olan bir panel yerleştirelim. Kürsüde bir arma var. Burada kim konuşacak? Birkaç yıl sonra Lisa başkanlığa aday oluyor. İyi akşamlar sayın seçmenler. Eyvah. Bu bir skandal. Kameraları kapatalım. Affedersiniz. Gitmem gerek.
Bye.
Lisa ofisine gitti. İstediğiniz şey hanımefendi. Teşekkürler. Şimdi beni yalnız bırakın. Aa, çok yorgunum. Umarım annem benimle gurur duyar. Her zaman başarılı olmamı istedi. Biraz kırmızı kumaş alalım. Ah, elbise hazır.
Bir önlük yaptık. Bunlar komik gözler. Bazı karışıklıkları ekleyelim. Komik bir gülümseme. Aradan yıllar geçti. Sarı saçlar asil griye döndü. Bütün Springfield sevimli yaşlı hanımefendimizi seviyor.
Oh my!
Zaman hızla geçiyor. Huzurlu emeklilik geldi.
Mm.
Büyük anne evinde bir barınak açtı. Burada güvende olacaksın tatlı şey. Ama kediler yaramaz. Kötü kediler ortalığı dağıtıyor. Burada neler oluyor? Aman Allah'ım, çok fazla soruna neden oldunuz. Bu küçük sevimli suratlara nasıl kızabilirsiniz? Bir şekerliğin altını yapalım. Üstüne plastik bir kase ekleyelim. Kimin şekeri var? Bizim. Ne zamandır buradalar? Birbirlerine yapışıyorlar. Lisa'nın çocukları ve torunları onu ziyarete geldi. Aa, büyük anne uykuya dalmış. Hadi onu uyandıralım ve sürpriz yapalım. Ne? Neredeyim ben? Selam. Seni ziyaret etmeye karar verdik. Seni özledik. Aa, tatlılarım. Size biraz şeker vereyim. Alın bakalım çocuklar. Ama mesele şu. Şekerler eski.
Whoa.
<laughs> Bir örümcek. Üzgünüm.
Oh.
Noel Baba'nın yardımcısı atıştırmalıkları bekliyordu. Böylesi daha iyi. <laughs>